Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel bir yavru ağzı düz yazma üzerine başlıyorum. Hatta yapraklarını başladım ben. Şöyle kullandığım ipleri de göstereyim. Şöyle güzel bir mavi var. Altın Başak marka 387 numara. Şöyle bir bordo kullanacağım. O da Altın Başak markası 790 numara. Yeşilim var her zamanki gibi Altın Başak 2 numara. Ve de şöyle bir sarı kullanacağım. O da Altın Başak 347 numara. İplerimi şöyle kenara koyayım. Şimdi hemen hep birlikte devam edelim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beni Instagram'dan ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Yine Tülay'ın Marifetli Dünyası sayfalarımın adı. Oradan da sizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen parmaklığımı takıyorum. İğnemi alayım şöyle. Şöyle birkaç tane hemen yaprakla başladım ben. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Üstlerine de renklerini yapacağım. 6 tane zürafa yaptım. Hemen sonki yaptığım zürafanın içine batarak yaprak yapalım bir tane. Küçük bir tane hemen pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpırın tepesine batıyorum. Bu şekilde hemen içine bir tane daha minik pırpır. Tekrar aşağı indim. Aynı zürafanın içine. Tekrar yukarı. Yaprağımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine küçük bir pırpır yaptım. Biraz büyüteyim bunu. İpimi tellendirdim. Hemen açarız tekrar. İpleriniz böyle tellendiyse hemen yaptığınız düğümü açın. Şu anda benim yaptığım gibi düğümü açtım. İpimi şöyle gerdirdim ve düzelttim. Şimdi yeniden devam ediyorum. Şöyle tekrar aşağı indim.
Son kez bir tane daha pırpır yapalım burada. Yaprağımızı aşağı inerek tamamladık. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli. Fikirlerinizi çok kısa da olsa bir yorum yaparsanız memnun olurum. Yine arada 5 tane zürafa yapıyoruz. 6. zürafanın içine tekrar yaprak yaparak devam ediyoruz. 5, 6.'yı hemen yapıyorum burada. Bir tane daha yaprak yapalım isterseniz hep birlikte. Yeni öğrenenler için şöyle 5 boş bıraktım. 6. yaprağın içine tekrar battım. Geriye doğru ipimi bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle yapraklarım hepsi aynı oldu. Evet. Tekrar tepesine battım yaptığım pırpırın bir küçük pırpır da orada yaptım. İndim tekrar aşağıya. Şöyle düğümümü tutarak sıkıştırıyorum. Tekrar yukarı çıktık. Evet. Son kez bir pırpır daha yapalım burada. Aşağı inerek yaprağımızı tamamlayalım. Evet, tekrar aşağı indim. Şöyle hafif şurayı geniş bırakalım sonki ipimizi. Çünkü diğer renkleri de o şuraya yapacağımız için hafif bir genişlik bırakalım. Evet, bir sonraki zürafanın içine geçtim. Birkaç tane de burada boş zürafa yapalım. Çünkü diğer tarafta da yapmıştım. Evet, orada da 5 tane yapmışım. 5 de burada yapayım, eşit olsun. Çekimlerde düzgün dursun diye resim çekimlerinde.
Modellerimin yakın çekim olarak resimleri Instagram sayfasından görüp bakabilirsiniz ya oradan da. Evet, 5 tane yaptım. Bu ipimizi hemen keselim. 5 çiçek yeterli herhalde bize. Çünkü örnek olacağı için daha sonra ben bunları kesiyorum. Şimdi hemen mavi ipimle başlayalım. Şu ilk yapraktan şöyle yazmamı düzelteyim. Şuraya ipimizi düğümleyelim. İpi biraz uzun bıraktım. Alttan yürüteceğim. Şu şekilde düğümledim. Düğümü sıkıştırdıktan sonra küçük bir pırpır yapalım. Hemen içine batıp sinek kanadı yapacağız burada da. Kaç tane yapacağımıza da yaparak karar verelim. Şöyle yapıp bakalım. 4 mü yeter, 5 mi yeterli? Ona göre karar verelim. Desenli yazmalarda da güzel olur bu model. Düz yazmalarda da istediğiniz rengi kullanabilirsiniz zevkinize göre. Ben bugün bu renkleri tercih ettim. Şöyle düzeltelim. Evet. Bir pırpır daha yaptım. Hemen içine batarak dördüncüyü de yapalım. Bir bakalım, şöyle düzeltiriz. 4 tane de yeterli gibi, 5 sanki fazla olacak. Tekrar içine battım ben. Pırpırın ipimi düğümledim. Aşağı indim.
Şöyle düzeltelim. Düğümümüzü şöyle tutarak iki parmak arasında sıkıştıralım. Şöyle baktığımızda bence yeterli. Hemen ipimi keseyim. Bir sonrakine geçelim. Şu alttan yürüttüğüm ipi de kesiyorum burada. Evet. Gayet güzel, zarif bir model oldu. Bir tane de sarı yapayım. Ortaya da yeşili korsak. Şöyle bunu da başlayalım yine hep birlikte. İpimi şöyle tutuyorum. Biraz uzun bırakıyorum. Şu mesafe yeterli, şu ölçü. Şu şekilde tutuyorum. Hemen buradan yine şöyle ipimi düğümledim. Tabii açılırsa şöyle düzeltelim. Düğümümüzü sıkıştırdık. Yine küçük bir pırpırla bir tane yaptım burada hemen şimdi sinek kanadını. Bir sinek kanadı daha yapalım. Buraya da yine 4 tane sinek kanadıyla devam edeceğiz. Bir de kısa yapmışım. İnşallah yeter. Şöyle düzelterek. Evet, bir tane daha hemen yapayım. Bu şekilde. Evet, 3 tane oldu. Şöyle baktığımızda hemen içine tekrar batıyorum burada.
Şöyle ayarlayalım. Elimizle düzeltelim. Daha sonra düğümümüzü sıkıştıralım. Evet. Ben şöyle parmaklık kullanıyorum. Deriden yapmış olduğum. İp parmağımı kesiyor çok fazla çektiğim için. Bunu da çok soran arkadaş oluyor. O yüzden göstereyim dedim. Çok kullanışlı oluyor yani elin incimiyor yaparken. Şöyle, evet. Daha ütüsüz, ütülendiği zaman kalıp gibi duracak bir model. Diğer renkleri de yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modeli bu şekilde tamamladım. Şöyle biraz da yakından göstereyim. Şöyle. Ben bu renkleri kullandım. Siz de arzunuza göre istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Şöyle. Evet, inşallah siz de beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.